Yokluğunun yanında Şubat ayazı nedir ki sevgili? Ayaza kesti yastığım yorganım. Buz tuttu sol yanım. Kalmışım ara yerde. Ruhum serseri, aklım firari. Yokluğun yorgun düşlerimin Azrail'i. Bir şey var içimde. Bana rağmen dinmek bilmeyen, gün be gün gönlümde büyüyen, içimde asi, şımarık bir kız çocuğu. Bir sana tutsak, tek sana deli. Hala okşanmak ister saçları. Sen aklına düşünce 18'inde kalp atışları. İlle de sen diyor, ille de sen. Avutmuyor yalanlarım. İlle de sen diyor, sen yoksun. Dön artık sevgili. Aynalarda unuttum gülüşlerimi. Gülünce gözlerinden fırlayan o yaramaz çocuğu, kaçamak bakışlarını, ipe sapa gelmez serseri hayallerimizi, yüreğime yüreğinle gelişini özledim. Sesini duysam, güneşe dönecek yüzünü mevsimler, cemreler düşecek ayazla kesmiş yüreğime. Kollarında yedi verene duracak sevgiler, gönlümdeki baharlar yolunu gözler. Beni seveceksen şimdi sev. Öncesi bir avuç gözyaşı, sonrası muamma. Geleceksen şimdi gel, saracaksan şimdi. 4 yılda bir değil, 40 yılda bir gelir senin gibisi. 40 yılda bir gelir.